Bugün F1'de son yarış günü, sezonun son yarışı.
Evet.
Berkay, sana şimdi F1 ile ilgili bazı isimler, kategoriler sıralayacağım. Bunları altın, gümüş, bronz olarak bir yere yerleştir. Schumacher, Hamilton, Max.
Bayağı zor.
Aynen öyle.
Yani burada Schumacher altın. Daha sempati duyduğum için Hamilton gümüş, Max bronz.
Silverstone, Monaco, Monza.
Yani araçlar çok büyüdükten sonra Monaco çok hoşuma gitmiyor. O yüzden Monaco'yu bronza koyuyorum. Monza'yı gümüş, Silverstone'da altına koyuyorum.
2023 Red Bull mu? Takım olarak düşüneceğiz biraz.
Hı hı.
2016 Mercedes mi? Yoksa 2002 Ferrari mi?
Yani bayağı zor. Ama 2023 Red Bull çok acayipti. O yüzden kesinlikle altın bence. Yarış sayısından ötürü 2002 Ferrari biraz daha geride kalıyor benim için. Gene çok iyi bir arabaydı ama 2002 Ferrari bronz, 2016 Mercedes gümüş.
Şimdi de yorumculardan yapalım dedik. Serhan Acar, Uygar Karaca, Jason Tahincioğlu.
Yani burada altın zaten belli.
Aynen öyle. <laughs>
Serhan abimiz direkt altın. Hatta üçü de bence Serhan Acar da. Uygar Karaca'yı gümüşe, Jason Tahincioğlu'nu bronza koyuyorum.
Şimdi de kariyerinin farklı dönemlerinde Hamilton'ı karşılaştırmanı rica edeceğim. McLaren Hamilton mı? Ferrari Hamilton mı? Mercedes Hamilton mı?
Yani Mercedes Hamilton çok ayrı bir seviyeydi. O yüzden Mercedes Hamilton'ı altına koyuyorum. Ferrari de henüz beklenen seviyeye gelemedi. Aracı da çok kötü. O yüzden McLaren'i Silver'a, Ferrari'yi bronza koyuyorum.
Güzel bir sıralama. Siz nasıl yapardınız? Kimleri nereye koyardınız? Yorumlara bekliyoruz.